Aslında bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü ama bazı gazete sektörleri bugünü kutlamıyorlar. Tabii neden kutlamıyorlar? İçin gazeteci arkadaşlarımızın yerel ve ulusal bazda yaşadıkları sıkıntılar hepimizce malum. Dünyada 3. sıradayız biz. Bu konudaki gazeteci arkadaşlarımızın özgürlükleri konusunda yaşanılan bazı sıkıntıları biliyoruz. Biz başka sektörlerde dünyada 3. sırada olmak istiyoruz ama maalesef böyle bir sorunumuz var. Yine maalesef dün bir arkadaşımız, bir gazeteci arkadaşımız yazdığı bir köşe yazısından dolayı hem hapis cezasını hem de para cezası aldı. Tam da bugüne denk gelmesi bu üzüntümüzü ikiye katladı. Hep birlikte olmak istiyoruz. Buradaki amaç ödül almaktan ziyade bir gün bile olsa rekabeti bir kenara bırakıp, haber atlatmayı bir kenara bırakıp dayanışmanın en güzel örneğini burada ilçelerden gelecek arkadaşlarımızla kucaklaşıp hoşça bir iki saati birlikte geçirelim istiyorum. Yanlış yapmış olabiliriz, hata yapmış olabiliriz. Ben şimdiden bu konuda da affınıza sunuyorum, anlayışınıza sunuyorum. İnşallah 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü bundan sonraki yıllarda istediğimiz şekilde herkesin gönlüne göre bayram coşkusuyla kutlanabilecek bir gün olmasını temenni ediyorum. Hepinize gel. Bir kişi çeksin, hepimiz burada olalım.
Bugün Çalışan Gazeteciler Günü. Çalışan gazetecilerin başlarına neler geldiğini bilen bir gazeteci olarak ve şu anda yani arkadaşlarım sevgili Atilla ve Sayın Başkan benim anketlerde hala en sevilen televizyoncu seçiliyor olmama rağmen 1,5 yıldır bu mesleği yapamadığımı da söylemiş oldular o sözleriyle. Gerçekten bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde bazen başarılar cezasız kalmıyor. Ben bu Çalışan Gazeteciler Günü de hiç mutlu değilim. Çünkü gazeteci dendiği zaman artık Türkiye'de düşünen insanların aklına, zihnine hemen gazeteciler açısından dünyanın en büyük cezaevi geliyor. Maalesef bugün dünyada en fazla tutuklu gazetecinin bulunduğu ülke Türkiye. Bu nedenle Çalışan Gazeteciler Günü kavramı bende artık Aziz Nesin hikayesi gibi böyle kara mizahları çağrıştırıyor. Ayrıca bugün ben bu mesleği yaparken hayatını yitiren bütün basın şehitlerinin aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum.
Başkanım, toplu olarak alabiliriz.
Artmasını toplu olarak.
Ve son olarak hadi.
Uğur Dündar.